Örnek vereyim. Tartışmasız olarak, tartışmasız olarak günümüzdeki müşriklerin geçmiş müşriklere oranla kıyasen en katı yaptıkları en pis şirkleri nedir biliyor musunuz kardeşler? Demokrasidir. Bakın, demokrasidir. Bugün insanlar çıkıyorlar her yerde demokrasiyi sanki bir faziletmiş gibi, sanki çok güzel bir şeymiş gibi anlatıyor. Hem de bu anlatanlar kimler biliyor musun? Böyle sakallı, cübbeli, profesör, doktor, ilahiyat profesörleri yani. Bakın dikkat edin. Bunlar bir demokrasi çıkarttılar. Dediler ki ne desin? Çoğunluk ne dese o olsun dediler. Dediler ki ifade özgürlüğü olsun dediler. Dediler ki şu olsun, dediler ki bu olsun. Ama canları sıkıldıkları zaman ne dediler? Devletin bekası dediler. Canları sıkıldıkları zaman dediler ki olmaz, biz böyle yapsak terörizmle mücadele nasıl olacak dediler. İşlerine geldiği zaman. Öyle değil mi? Ve ne yaptılar? İfade özgürlüğü, ifade özgürlüğü diye her yerde bas bas bağırdılar. Allah'a küfreden insanları hapse tıkmadılar. Öyle değil mi? Öldürmediler. Ama Rabbim Allah'tır diyen insanlara ne yaptılar? Her gece sabah ne yaptılar? Sabaha karşı kapılarını kırdılar, aldılar götürdüler, işkence ettiler. Aldılar götürdüler, sıkıntı sıkıntı verdiler. Gerek kadınından gerek çocuğuna sıkıntı verdiler. İfade özgürlüğü dedikleri buysa biz böyle bir ifade özgürlüğü zaten kabul etmiyoruz. Bizim dinimizde ifade özgürlüğü diye bir şey yok. Biz demokrasiyi de kabul etmiyoruz. Bize göre demokrasi bir din. Kim bunu edinirse o da onun dinidir. Başka bir şey değil. O da onun dinidir. Şimdi birileri diyecek ki ya arkadaş sen bunu dedin ama Mekke müşriklerin de Darun Nedvesi vardı. Değil mi? Onlar da kendi aralarında oturuyorlardı, istişare ediyorlardı. Çoğunluk ne derse onu diyorlardı. Tamam da Allah'tan korkmaz. Onların şirklerini hemen getirelim, yatıralım. Onlar toplanırlardı. yirmi kişi, otuz kişi kabile reisi bir konu hakkında karar verirlerdi. Öyle değil mi? Sen beş yüz elli tane beş yüz elli tane milletvekilini dolduruyorsun oraya. Bırak beş yüz elli tane ilah. Oy veren herkes kendini ilah görmüştür kardeşler. Böyle bir tehlike vardır. Sen nasıl kendini Mekke müşrikleriyle kıyas edersin? Bir de senin elinin altında Allah'ın kitabı var. Onların elinin altında kitap yoktu ki. Onlar cehaletin içinde yüzüyorlardı. Cehaletin içinde. Dinleri tahrif olmuştu. Ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Buna rağmen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onlarla savaştı. Buna rağmen. Ya siz?
Kendine işte Muhammed'in ümmeti diyen insanlar, Allah'ın kitabını bıraktınız. Bakın, Allah'ın kitabını bıraktınız, gittiniz ecnebilerin, batılıların, ahmakların kitaplarını aldınız, onlarla amel ettiniz. Hayatınızı onlarla idame ettiniz. Yazıklar olsun size ki Allah'ın kitabında neyi bulamadınız da gittiniz başka kitapları aradınız? Neyi bulamadınız yani? İslam'ın neyini beğenmediniz de gittiniz başka dinler aradınız? Ey kendine Müslüman diyen insanlar! Ey Muhammed'in ümmetiyim diyen insanlar! Bunu işte anlamak zor kardeşler. Bunu anlamak zor. Allah Azze ve Celle ne diyor ayetinde? Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Ne demek bu? Yani sen hoş görürsün, Allah için o azaptır. Sen azap görürsün, Allah katında o hoştur. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Onun için kendi hevanıza göre, kendi nefsinize göre bir şeyler uydurmayı bırakın. Ona buna putperest demeyi bırakın artık. Asıl putperestler sizlersiniz. Öyle değil mi? Asıl putperestler sizlersiniz. Çağrı filmden izleyip Mekke müşriklerine ya ahmaklara bak putlara tapıyor diyen insanlar. Ya siz kendinize bakın. Sizin neyiniz eksik? Ha bu bahsettiğimiz meseleler fazlalarınız. Fazlalarınız ha. Bak, bak bugün bahsettiğimiz meseleler fazlalarınız kardeşler. İkinci bir mesele kardeşler. Mesela hepiniz belki görmüşsünüzdür. Videolarda açın bakın. Bunlar artık sapıklıkta zirve yapmışlar. Bir tane adam çıkıp diyor ki mesela, tabi bunu bir tane adam söylüyor ama bu onların itikadı kardeşler. Kitaplarında yine bunlar geçiyor. Diyorlar ki Evliya Konseyi var. Evliya Konseyi. Başlarında Hızır Aleyhisselam. Bunlar diyor toplanıyorlar. Allah Azze ve Celle'nin kaderinde bir şey değiştireceklerse ona müdahale ediyorlar diyorlar. Subhanallah. Allah Azze ve Celle diyor ya, em lehum ilahun gayrullah subhanallahi amma yüşrikun. Allah Azze ve Celle ile beraber başka ilah mı var? Allah onların koştuğu şirklerden münezzehtir diyor Allah Subhanahu ve Teala. Şimdi kardeşler bunu söyleyen adam ne diyor biliyor musun? Diyor ki A K P kapatılacaktı. Biz konseyi toplattık. Evliyalar konseyi toplandı ve biz ne yaptık? Müdahale ettik. A K P kapanmadı diyorlar. Veya diyorlar ki Birleşmiş Milletler işte bir konu hakkında karar verecekti. Hemen konsey toplandı ve ne yaptılar? Ve ona mani oldular. Be cahiller. Madem ki elinizde böyle bir şey var ki böyle bir şeyin olması imkansız. İmkansız. O zaman Irak'ta bu kadar kadına tecavüz edildi. Bu kadar çocuk öldürüldü. Dünyanın her yerinde Müslümanlar zillet içinde yaşarken neredeydiniz? Neredeydiniz yani?
Bütün yeryüzünde tek bir Allah'ın devleti yok iken siz neredeydiniz? Ha? Neredeydiniz o zaman? Bakın işte bu şirkler geçmiş müşriklerin şirkinden kat kat fazladır. Kadere müdahale ettiklerini söylüyorlar. Geçmiş müşrikler öyle diyor muydu kardeşler? Yok. Tedbir Allah'ındır diyordu. Her şeyi Allah evirir çevirir diyorlardı. Evet kardeşler. Üçüncüsü ise bunlar kardeşler keramet adı altında biraz önce bahsettiğim, zikrettiğim saçma sapan şeyleri yapmakla beraber bir de ne yapıyorlar kardeşler? Bir de kafalarına çivi çakıyorlar. Kafalarına çivi çakıyorlar. Oralarına buralarına şiş sokuyorlar. Bakın bunu din adı altında yapıyorlar ha. Dikkat edin buraya. Din adı altında yapıyorlar. Bunu keramet görüyorlar. Bunu din görüyorlar. Bunu ibadet görüyorlar. Kıyas edelim. Geçmiş müşriklerde var mıydı böyle bir şey? Yok. Madem ki çok delikanlısın, gözüne sok o şişi. Sok bakalım bir şey oluyor mu olmuyor mu? Cinlerle şeytanlarla yapıyorsun. Orana burana şiş sokuyorsun. Hadi yap. Hadi yap. Yapamayacaktır. Niye? Çünkü Allah Azze ve Celle'nin bunlara verdiği nedir? Ancak sapıklıkları artsın diye bir mühlettir. Başka bir şey değildir. Ondan dolayı bizler yine ne diyoruz? Subhanallahi amma yüşrikun. Allah Azze ve Celle bunların koştuğu şirklerden münezzehtir diyebiliriz. Dördüncüsü ise kardeşler, çok ilginç olan da bu. Yani gerçekten insanlıktan çıkmış, şekilden şekile girmiş insanlar var. Fıtratını bozmuş, artık insan diyemeyeceğin insanlar var. Şeytan taklidi yapan, köpek taklidi yapan, ne kadar aklınıza hayvan gelirse onun taklidini yapan insanlar var. Ve bunu ne zaman yapıyorlar biliyor musun? Ya bir Allah dostu diye isimlendirdikleri insanların huzuruna çıkınca yapıyorlar ya da bir kabrin içine girince yapıyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musunuz kardeşler? Köpek gibi havlaya havlaya giriyorlar. Bakın, köpek gibi havlaya havlaya. Sürüne sürüne gidiyorlar kabrin yanına. Ve bunu da ne diye yapıyorlar? İşte şeyhe saygı, işte şeyhin kerametine saygı, şuna saygı, buna saygı. Subhanallah yani. Subhanallahi amma yüşrikun. Allah Azze ve Celle gerçekten bunların koştuğu şirklerden münezzehtir. Sadece bu değil ki. Kardeşler açın bakın videoları, rakslarla, müziklerle, aklınıza girebilecek ne kadar necis müzik varsa, necis söz varsa bunlarla ne yapıyorlar? Bunlarla Allah'a yaklaşmak için çaba gösteriyorlar. Halbuki bu nedir kardeşler? Bunlar boş. Allah Azze ve Celle'nin yasakladığı şeyler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir şey yapmadı. Sahabe böyle bir şey yapmadı. Allah Azze ve Celle bir şeyi haram kıldıktan sonra nasıl olur da sana onu emreder? Yani Allah'a nasıl iftira atıyorsunuz yani?